Derlediğim çalışmayı dünyada birçok ülkede örneği olan sistemleri ülkemize uyarladığımız önerileri, çözüm önerilerini tek lokmada hiçe sayabilir ki siz böyle söylüyorsunuz ama o kadar kolay değil. Ve ben bir genç olarak şunu söylediğimde bile cevap alamıyorum. Bari bana bunu açıklayın. Yani olmuyorsa neden olmuyor? Ben bu hakkımı isteyemiyorsam, karşılığını alamıyorsam emeğimin, isteğimin, talebimin karşılığı yoksa neden yok? Ve karşıda o kadar kilitlenmiş, üstten bakan ve hani seni kale almayan bir sistem var ki ve sana cevap bile vermiyor.
Ve burada aslında bir diğer sorun da, yani Serra'nın bahsettiği noktanın bence hakkaniyeti çok yüksek ve gerçekten karşılıklı algılayabilmek ve bu sorunu çözmeye dair pozitif motivasyonu olmak çok değerli bir şey. Bunun yanı sıra ise gençlere karşı yapılan benim gözlemlediğim bir diğer sorun gençlerin tek tipleştirilmesi. Yani aslında gençler arasında da çok farklı tiplemeler ve aslında genç tiplemeleri çok farklı. Ama bugün Türkiye'de gençler sanki birmişçesine, gençlerin sanki arasında fark yokmuşçasına bir muhatap alma durumu var. Bu bugün için belli noktalarda doğruluyor sisteme. Neden doğruluyor? Yani gerçekten genç işsizlik hepimizin sorunu. İfade özgürlüğüne yeteri kadar alan açılmaması hepimizin sorunu. Güvencesiz olma hepimizin sorunu. Bu sorunlarda ortaklaşıyoruz. Bunda yana, bundan yana bir sıkıntı yok. Ama gençler tek tipleştiriliyor. Gençler tüm ihtiyaçlar açısından aynı şeyleri isteyen ve aynı yöne gitmesi gereken insanlar gibi bakılmaya başlanıyor. Burada sıkıntılar var. Biz ortak mücadele alanları dışında da farklı sorunları olan, farklı profilleri olan gençler olarak aslında yer alıyoruz. Ya bunun da fark edilmesi ve gençlerin profilleme yaparak aslında neyine, neye ihtiyacı var, nasıl bir ihtiyacı var, neye göre ihtiyacı var gibisinden bunların çıkarılması ve bunlara yönelik yatırımların yapılması gerekiyor bence. Aynı zamanda az önce saydığım temel sorunlarda ise aciliyetli sorunlar olduğu için zaten gençler bir arada durabiliyorlar. Yani bugün gerçekten ifade ortamı konusunda yapılan çalışmalar var. Mesela Sosyal Demokrasi Vakfı'nın yapmış olduğu bir çalışma var. Orada gençlere en çok değer verdiği şey sorulduğunda birinci noktada kendini ifade etmek, ikinci noktada başkalarının kendini özgürce ifade edebilmesi çıkıyor. Ve bu farklı siyasi gruplara göre gençler arasında korelasyon gösteriyor, ortaklaşma gösteren noktalardan birisi. Çünkü gerçekten biz artık daraltılmış bir ifade alanında sıkıldık ve kendimizi ifade edememenin verdiği bir baskıyı hissediyoruz. Bunu kırmak, bunu yıkmak istiyoruz. Bize de gençler olarak şöyle bir sıkıntı daha oluyor benim gözlemim. Klasik yöntemlerle siyasi siyasete katılım ya da sivil topluma katılım bekleniyor. Ya bugün başlarken mesela dedik ya işte gençlerin sivil topluma katılım oranlarını vesaireleri verdik aslında. Ya bu oranların düşük olmasının bir nedeni de gençlere yeni varyasyonların, yani onlara hitap eden noktaların geliştirilemiyor oluşu. Bunların geliştirilmesi ve bunların takibinin yapılması aslında gençlere yeni zeminler açılması ve yeni alanlar kazandırılması bu oranları arttıracak nihai şey diye bağlayabiliriz. Yani artık beklediğimiz o klasik siyasete katılım, işte miting yapılsın, protestoya gidilsin, eylem yapılsın gibisin gibi noktalarda olmak yerine gençlerin bugün durdukları noktalar daha farklı olabiliyor.
Günün şartlarına göre güncellenmiş noktalar olabiliyor. Bu noktaları tespit etmek, gençleri buralarda kanalize etmek ve onları bir arada tutabilmek çok değerli olacaktır diye düşünüyorum ben. Bizi dinledikten sonra arayüz kampanyası nokta org'dan yaptığımız faaliyetleri inceleyebilir. Arayüz, Arayüz'ün sosyal medya hesaplarından bizi takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.
Bizi dinlediğiniz için teşekkürler.